Adı gibi yaşayan, dimdik ve pazarlıksız bir vatan şairiydi Mehmet Akif. Onun kalemi ve yüreği düşmanın kılıcından keskin, namerdin kurşunundan etkiliydi. 84 yıl geçti o bu dünyadan göçeli ama kanter içinde yazarak milletine adadığı İstiklal Marşı hala ahkam kesmeye devam ediyor. Milli şairimizi her daim dualarla yad etsek de bugün burada kabri başında onu ziyaret etmek bizim için büyük bir nimettir. Umarım bu ziyaretimiz siz değerli öğrencilerimiz için bir dönüm noktası olacaktır. Gerek kendisi ve gerekse yaşadığı dönemi anlamak için gayret sarf edeceğinize, vatanına, milletine ve dinine aşık bir adamın neler yapmasına gerektiğine dair size bir yol haritası çizeceğine yürekten inanıyorum. Bu ziyaretimizi daha da anlamlandırmak adına küçük bir program hazırladık. Programımızda ilk olarak Mehmet Akif Ersoy'un hayatını hem İngilizce hem de Türkçe olarak Aslı ve Ceren arkadaşlarımızdan dinleyelim. Buyurun.
Ersoy's life. Mehmet Akif Ersoy was born in 1873. He was a Turkish pan-Islamist, poet, writer, academic, politician and the author of the Turkish national anthem.
Mehmet Akif Ersoy 1873'te doğdu. Büyük bir şair, yazar, akademisyen, siyasetçi ve İstiklal Marşımızın yazarıdır.
Mehmet Akif Ersoy is an important national figure in the history of modern Turkey and has left an immortal trace in its history. During the Republican period, Mehmet Akif Ersoy taught history and literature at various universities.
Mehmet Akif Ersoy, modern Türkiye tarihinde önemli bir ulusal figürdür ve tarihinde ölümsüz bir iz bırakmıştır. Cumhuriyet döneminde Mehmet Akif Ersoy çeşitli üniversitelerde tarih ve edebiyat öğretmenliği yaptı.
He is further noted for writing the lyrics of Turkish national anthem İstiklal Marşı, which was adopted in 1921 and is accepted by Turks as their national poet.
1921'de kabul edilen marşımızın yazarı olup milli şair olarak tanınır.
He is best known 1911 work entitled Safahat. This volume is a collection of 44 poems of various lengths by Mehmet Akif Ersoy.
En çok 1911 tarihli Safahat adlı eseriyle tanınır. Bu Safahat, Mehmet Akif Ersoy'un çeşitli uzunluklarda 44 şiir koleksiyonudur.
Ersoy agreed to translate the Quran into the Turkish language for the Directorate of Religious Affairs, but eventually didn't deliver his version.
Ersoy, Diyanet İşleri Başkanlığı için Kur'an'ı Türkçe'ye tercüme etmeyi kabul etti. Ancak mevcut bazı kaygılarından dolayı tercümesini teslim etmedi.
He died in 1936 and was interred in the Edirnekapı Martyrs Cemetery.
1936 yılında Hakk'ın rahmetine kavuştu ve buraya yani Edirnekapı şeklinde defnedildi.
Akif Ersoy'un bizlere bıraktığı en kıymetli hediyeyi, İstiklal Marşı'nı arkadaşlarımız Tuana ve Ayşe okuyacaklar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
En kıymetli şiirlerinden Zulmü Alkışlayamam şiirini arkadaşlarınız Miray, Azra, Elif Betül ve Ecem'den dinleyeceğiz.
I can't acclaim the cruelty. I can never love the cruel. I can't swear a pass for the pleasure of coming. If someone swears my ancestors, I will avenge her. But you won't sure. At least I will send away.
I can't grovel behind sketchy bastard. Above all, I will never admire injustice in the name of justice. I'm loving, beating the kindness since I was born. The golden truth could I say only.
If I am compliant, who said that I'm a dozen sheep? It may be cut, but my neck is doesn't submit. If I see a bleeding one, I suffer great hardship to stop it. I'll be whipped, I'll be touched.
I can't say never mind, forget it. I'll mind, I'll crush, I'll be crushed, I'll hold the justice and raise it up. I'm against cruel, but I care for the oppressed. This is what we mean by reactionarism.
Hadi gelin Eslem arkadaşınızdan Çanakkale şiirini Arapça olarak dinleyelim.
إلى شهداء Çanakkale. أيها الجندي الساقط على الأرض لأجل التراب، لو نزل الأجداد من السماء ليقبلوا جبينك المضيء لكنت تستحق ذلك كمن تعظيم دمك ينقذ التبريد. أيها الشهيد ابن الشهيد، لا تطلب مني قبرا فلست من أهل القبور، فلنبي يفتح لك حضنه بكل بشر ورهابة وسرور.
Ya Rab, bizi kahretme.
Amin.
Helak eyleme.
Amin.
Ta ibret olup kalmayalım aleme.
Amin.
Kur'an ayak altında sürünsün mü ilahi?
Haşa.
Ayatının üstünde yürünsün mü ilahi?
Haşa.
Haç Kabe'nin alnında görünsün mü ilahi?
Haşa.
Çöksün mü nihayet yıkılıp koskoca bir din? Çektirme ilahi bu kadar zilleti. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Başta Mehmet Akif Ersoy olmak üzere bütün şehitlerimizin ruhuna El Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.